Sedat Peker'in günlerdir sesi çıkmıyordu, sağ kolu Emre Olur tek tweet attı. Bir süredir sessiz olan Sedat Peker cephesinden ilk paylaşım geldi. Organize suç örgütü lideri olduğu iddiasıyla hakkında soruşturma başlatılan Sedat Peker, sosyal medya hesaplarından günlerdir sessizliğini koruyordu. Ortaya attığı iddialar gündeme bomba gibi düşen Sedat Peker'in cephesinden sessizliği noktalayan danışmanı Emre Olur oldu. Emre Olur, Twitter'dan yaptığı paylaşımda sosyal medyada Sedat Peker'in ismi üzerinden günlerdir algı operasyonu yapıldığını ifade etti. Emre Olur şu açıklamaları yaptı. Birkaç gündür sahte Twitter hesapları üzerinden Sayın Reis Sedat Peker'in adına paylaşımlar yaparak algı operasyonu gerçekleştiriyorlar. Sedat Peker'e ait ve kullanımda olan hesaplar Uzun Çavuş ve Deli Çavuş N T H hesaplarıdır. Haricindeki hesaplara lütfen itibar etmeyiniz. Son olarak Yeni Şafak gazetesine seslenmişti. Sedat Peker geçtiğimiz haftalarda Yeni Şafak gazetesinin kendisi hakkında yaptığı haberin üzerine bir paylaşım yapmış. Yeni Şafak gazetesi, size de bir sözüm var. Bugün benimle ilgili bir haber yapmışsınız. Vakit bulursam bugün, bulamazsam yarın size de ziyarete geleceğim. Gazeteci Fuat Uğur, bana taktığınız lakap için size de ziyarete geleceğim. Senle sohbet edeceğiz, senden parça koparmayacağım. Sedat Peker yardımcısı Emre Olur'un hesabından konuyla ilgili yaptığı son paylaşımda, Yeni Şafakçılar, bugün ziyaretinize geleceğimi söylemiştim. Ancak düşündüm de ülkenin gündemi tamamen başka bir skandala çevrilirse borsa konusu unutulur. Randevumuzu ilerleyen bir tarihe alıyorum, patronlarınıza selamımı söyleyin, söz namus ifadelerine yer vermişti. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler.